Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi her seferinde biraz daha parayı arttırdığımız, sonunda büyük ihtimalle parayı kaptıracağımız etkinliğimize hoş geldiniz. Şimdi yenene bugün üç bin altı yüz diyoruz. Çünkü üç bin beş yüz beş yüz gidiyorduk ama e, <laughs> bozuk bulamadım. iki yüz koyduk, üç bin altı yüz diyeceğiz. Yenerseler parayı bırakacağız orada. Yapacak bir şey yok. İstersen içeri geçelim yavaş yavaş. Kameraman
Egemen Karaman.
gidelim, devam edelim. İnşallah bizi içeri almıyorlarmış içeri. Alın ya, o kadar da değil. Şimdi o asıl rakip kafadan karşıma çıktı. İlk buradan gene başlayalım. Buradan başlıyoruz.
Ben ben ben. Gel gel. Geçen beni yenmiştin sen.
Abi, abi. Abi.
Bu arkadaşı, bak bu arkadaşı.
Şimdi abi sen normal beni direkt yenmeye çalışıyorsun ama olay o değil. Yenersen üç bin altı yüz nakit.
Bak altı yüz çıkmış. Yani
Abi yenersen üç bin altı yüz. Abi uğraştırdık seni ama.
şimdi ben bunu yenemezsem ki yenemem ya.
Parayı koyuyorum. Genelde parayı kapıyorlar sağdan soldan.
Evet.
Kapmayın rica ediyorum arkadaşlar.
Abi parayı buraya koy. Tamam, fazla gitme ama.
Güveniyor mu abi kendine? Senin derecen ne abi? Önce onu alayım.
Benim bir Türkiye birinciliğim var. Dört tane de ikinciliğim var. Bir de dünyada dördüncü olmuşum galiba, öyle diyorlar.
Ha senin var bayağı abi. Tamam.
Ben hatırlamıyorum.
Tamam.
Çok zorlu maçlar geçince böyle oldu.
O zaman başlayalım abi. Daha başlangıçtayız. Beni bitirsen.
Ama bir şey diyeceğim bak, bir ricam var. Çok fazla şey yapma yani, abanma.
Ne? Ha yok abi. Başla. Çok yorulmayayım. Çok adam var abi. Mecbur.
O zaman tebrik ediyorum. Eline sağlık, beni çok güzel yendi. Bomba yaptı.
Abi atacak olan var mıdır bize? Atar mısın abi? Yenen üç bin altı yüz diyoruz. Ha, yenersen üç bin altı yüz abi. Geçelim abi yere. Gel abi, e, araya girer miyiz? Yenene üç bin altı yüz hediye ediyoruz abi. Abimizi atıyoruz. Yenal abiyle. Bir geçsek ayıp olur mu gençler?
Tamam, müsaade eder misin? Müsaade edin. Hakemlik yapacağım.
Parayı Kenan abiye teslim ediyorum. Eh, en güvendiğim adamdır. Yenersin abi veriyorum. Tek şeyimiz hızlı çıkmamamız.
Solla mı?
Abi derece var mıydı senin?
Var.
Ne var abi derece?
Sol, solda birincilik var.
Ha soldan bir de sağ yapıyoruz abi. <laughs> Gel abi şaka yapıyorum ben sağ tedavi edeyim. Kontrol şekilde abi. Sen başlayabilirsin. Aa maşallah abi. Harbiden varmış. <laughs> Harbiden varmış abi. Abi geçen sefer öyle oldu. Arka arka. Ben unuttum para gidiyordum abi. Ne kadar güveniyorsan. Sağ atamıyorum abi. Şu bir deneme için tutmaya çalışayım sadece abi. Yenmeye değil de.
Tamam.
Sadece tutmaya çalışacağım amacım o çünkü ben gidemiyorum. Yasak bana tamamen. Yavaşça git abi istersen. Yok maşallah abi.
Master'larda Yenel abi
Kelpeden gibi abi.
seksen doksan gibi yarış. Güzel.
Şöyle yapayım da mecbur abi. <laughs> Yok gidin yasak bana abi. Hiç hareket etmemem lazım. Teşekkür ettim abi, sağ olasın. Şimdi masa masa geziyoruz. Böyle en psikopat masaları bulmamız lazım. Bakalım abi. Seninle daha önce görmüştük ama yenene üç bin altı yüz lira para veriyoruz. Burası bilek güreşi salonu, bayağı kalabalık.
Zannedersem
Arada bir sürü şampiyon, dünya şampiyonu herkes var. Ne abi?
solda galiba.
Solda abi, sağ atamıyorum.
Ben de sola giremiyorum.
Giremiyorum abi.
<laughs> Yok zaten.
Atan var mı? Yenene. Ensar abi yenene üç bin altı yüz nakit. Sokağın kralından talep geliyor mu acaba?
Yenen mi parayı alıyor?
Yok ben veriyorum abi. Yenen almıyor.
Tamam, kim? Ben yenerim, alırım parayı hocam.
Gel al abi. Direkt vereyim mi? <laughs>
Tabii direkt versen de fark etmez. Zaten alacağım parayı.
Atacağım mı abi?
At, atacaksan masayı hazırlayalım. Buyurun.
Sol abi.
Sol atarım da sağ atmaz, sağ
Tamam, sağ zaten maçın var abi senin. Bir geçsek ayıp olur mu?
Sola, sağa ayarlı galiba.
Aslında aslında bin lira var. <laughs> Herkesi kandırıyormuş. Ensar abi sokağın kralı normalde. Burada tuttuğun abi en ters ellerden bir tanesi benim için.
Vallahi mi?
Tek istediğim abi kendin çık ama çok darbe olmasın abi, kolum acıyor yoksa.
Oyun yapamıyorum.
Yavaşça başla abi. Oo, neredeyse yeniliyordum. <laughs> Ama çok sert gittin abi.
Ya ben de yapayım.
Harbiden iyi misin? <laughs> Ensar abi fena gitti ya.
İştah geldi.
Beklemiyordum. Bir hırslandın abi değil mi?
Yok hırslanmadı ya. Nasıl olsa e, yenileceğimiz belli.
Bilemeyiz abi. Çok fena sert gitti. Ben de diyorum niye kolum acıdı? Birden sert gitti ya. <laughs> Yumuşak gitseydi acımayacaktı.
Hızlı gitti değil mi?
Ha, yavaşça başla abi. Güzel yapıyorsun abi ha hareketi. Oo, güzel abi. Atacak mı? O zaman öbür masaya gidiyoruz biz. Kendinize iyi bakın.
Ben de ben atayım abi.
Güveniyor musun kendine?
Biraz.
Biraz güveniyorsan atalım. Kazanırsan bir şey vermiyorsun. Hediyemiz üç bin altı yüz git protein alırsın, ne alıyorsan al. Ha, arka arkaya atınca da yenebilir diyorsun ya da yenebilir. Tek istediğim darbe atma, çok vuramacı yoksa. Kendin çık gene. Başla. Oo, harbiden sertmiş ha. Yani harbiden sertmiş.
Gittin yani galiba.
Maşallah. Tebrik ediyorum. Gidiyoruz, burada kendini kaybetmiş arkadaşlar var. Gençler. Kendinizi kaybetmiş gibi atıyorsunuz farkındayım ama. Yenene üç bin altı yüze veriyorum. Sol kolda. Atar mısınız?
Atarız.
Atmıyorsun. Sen de atmıştın daha önce. <laughs> Atıyor mu?
Deneyelim hocam.
Gel deneyelim. Yenersen <laughs> veriyorum. Yenilirsen kendine iyi bak. Görüşürüz diyorum. Bu kadar. Şimdi ağır adamlar gideceğim az sonra bunlar. Yavaşça başla. Oo maşallah abi. Hafif hafif hareket edeyim. Yoksa yoracaksın beni. Sertsin çünkü. Gidelim o zaman. Yavaşça biz gidiyoruz.
Pres yapma.
Biz, benim adamı almışsınız. Sıkıştır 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 geri çek. Biraz yardım etmiş olabilirim. Elini bükerek geri çek. Solda beni yenene üç bin altı yüz lira veriyorum. Ya atar mı?
Tek istediğim kontrollü olsun. Başla. Başka türlü olacak gibi değil. Garip yerlere giriyorsun. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Ana, Anıl burada. Anıl solun nasıl? Bir, iki. Adam maç atıyor bir yandan. Üç, dört, üç bin altı yüz yerine. Solda. Atıyor musunuz gençler?
Abi nasıl yeneyim ben seni ya?
Atacağım, atmayacağım hocam. Atmıyor. Sen atıyor musun? Yok hocam. Atmıyor. O da gitti. A- atmıyor senin abin.
Evet hocam.
Abi solda beni yenene üç bin altı yüz. Bir. Sayıyorum böyle artık. İki. Üç.
Osman abi yener seni.
Olsun. Atıyor mu abi? Balon, balon olmuş ya.
Atalım hocam.
Atalım yine. Bak maça bak maça. Ortada karıştı. Yakaladı. Abi sizi şöyle yaparsam rahatlarsınız. Aynen. Senin solun nasıl? He tamam.
Abi o çocuğu ben yenerim biliyor musun?
Kimi? Bu maç gidiyor. Bu maçı izleyelim sonra devam edelim.
Güzel maçlar aldım, keyfim yerinde.
Ama güzel atıyorsun.
Onlar çok sertti. Gayet.
Ağır adamlar ha. Ağır adamlar. Solda, solda abi yenene üç bin altı yüz lira veriyoruz.
Yeter mi?
Nereye gidiyorum ben?
Ben yaptım.
Ne yapayım? Sen biz attık değil mi abi?
Ben ne yaptım?
He. Yenene solda üç bin altı yüz veriyoruz. Bir, iki.
Çıkmaz abi.
<laughs> Çıkmaz mı? Çıkmaz. Tamam o zaman gidelim. Şimdi arkadaşlar e, videoyu bitirdik. üç bin altı yüz yerine verdim. Elimden geleni yaptım. Çok sert abilerimiz vardı. Örnekte görüldüğü gibi. <laughs> Bayağı sıkıydı. Şimdi ne yapacağız? Bir dahaki sefere yeni bir beş yüz üstüne koya koya yavaş yavaş arttıracağız. Bir gün vereceğiz biliyorum parayı. Bir gün gidecek o para. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ettim. Görüşürüz abi. İştirak ettiniz siz de. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.